Hayatımızı şekillendiren ama çoğu zaman farkında bile olmadığımız gizli bir bilim var: haritacılık. Gelin bu bilimin dünyamızı nasıl tanımladığını ve dönüştürdüğünü kaynaklarımıza dayanarak hep birlikte mercek altına alalım. Yani bir arazi parçasının tam olarak nerede başlayıp nerede bittiğine nasıl karar veriyoruz? Bu soru size basit gelebilir ama aslında medeniyetin temelini oluşturan oldukça karmaşık bir bilimin kapısını aralıyor. Çünkü bu öyle sadece bir çizgi çekmek değil. Hayır hayır, bu bütün gezegenimizi ölçmek, onu modellemek ve anlamakla ilgili çok derin, bilimsel bir çaba. Gelin şimdi her şeyin başladığı o yere inelim. Yani tam olarak ayaklarımızın altındaki toprağa. Her şey en temelden başlıyor, değil mi? Yani sahip olduğumuz o topraktan. Mülkiyet dediğimiz kavram haritalar olmadan neredeyse imkansız olurdu. Peki bir haritayı doğru kılan şey nedir? Anlamamız gereken ilk ve en önemli şey şu, gördüğümüz her harita aslında dünyanın o engebeli, karmaşık yüzeyini basitleştiren matematiksel bir modelin ürünüdür. Ve tabii ki her modelin bir başlangıç noktası olmak zorunda. İşte bu başlangıç noktasına jeodezik datum diyoruz. Kulağa teknik geliyor biliyorum ama şöyle düşünün, bir evin temelini atmak gibi bir şey bu. Eğer o temel yanlışsa üzerine inşa ettiğiniz her şey de hatalı olur. İşte haritacılıkta da datum tam olarak o temeldir. İyi de bu teknik detay bizim için neden bu kadar önemli? Çünkü Türkiye gibi ülkeler eski datum sistemlerinden, mesela E D elli'den modern uydu tabanlı sistemlere I T R F gibi geçtiğinde her şey değişir. Yani düşünsenize, bir arsanın kağıt üzerindeki alanı ve sınırları sırf hesaplamada kullanılan matematiksel model değiştiği için farklı görünebiliyor. Çünkü dünya mükemmel bir küre değil, her modelde onu biraz farklı tanımlıyor. Model değişince referans noktaları kayıyor, bu da tapudaki mülkiyetinizi etkiliyor. Bu durum aslında mülkiyetin ne kadar soyut bir kavram olduğunun da harika bir kanıtı. Şimdi tek bir arsa parçasından çıkıp ölçeği biraz büyütelim. Bütün bir şehre bakalım. Haritalar şehirlerimizin D N A'sını nasıl yazıyor? İstanbul'un Boğaz Köprüleri. Düşününce ne kadar büyüleyici değil mi? Bu devasa mühendislik projeleri şehrin kaderini resmen yeniden yazmış. Kağıt üzerindeki planlar doğrusal bir büyüme öngörürken köprüler ve onların bağlantı yolları kenti tamamen farklı, hatta çoğu zaman istenmeyen yönlere, yani kuzeydeki o değerli orman ve su havzalarına doğru itmiş. Bu da bize gösteriyor ki haritalar hem planlamanın hem de plansızlığın aracı olabiliyor. Tabii modern şehir planlaması sadece büyümeyi yönlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda gözle göremediğimiz tehlikeleri de yönetmek zorunda. Harita mühendisleri ve jeodezi uzmanları var ya, onlar hassas ölçüm teknikleriyle adeta görünmezi görünür kılıyorlar. Nelerden mi bahsediyoruz? Depremlerin neden olduğu o milimetrik yer kabuğu hareketlerinden, madencilik faaliyetleri sonrası yaşanan zemin çökmelerine, ki buna tasman da deniyor, ve sel risklerine kadar birçok tehlikeyi analiz ediyorlar.
İşte bu veriler riskli alanları dönüştürmek ve daha güvenli şehirleri inşa etmek için hayati önem taşıyor. Şimdi hazır olun. Bakış açımızı tamamen değiştiriyoruz ve gezegenimize ta yörüngeden bakıyoruz. Bize bu inanılmaz perspektifi sunan teknolojiler neler? Bir bakalım. Her gün, belki de her an kullandığımız bu teknoloji aslında akıl almaz bir mühendislik harikası. Bir sinyalin uzayın o dipsiz boşluğunda ve dünyanın çalkantılı atmosferinde tam yirmi bin kilometre yol kat ettiğini bir düşünün. Hem de saniyenin çok ama çok küçük bir kesrinde. Ama bu yolculuk öyle dümdüz bir yol değil. Adeta engelli bir parkur gibi. Sinyal, atmosferin farklı katmanlarından geçerken bozulmalara uğruyor. Özellikle iyonosferdeki elektrik yüklü parçacıklar ve troposferdeki su buharı sinyalin hızını değiştiriyor ve bu da konumumuzda metrelerce hataya neden olabiliyor. İşte mühendislerin bütün işi de bu hataları matematiksel olarak hesaplayıp düzeltmek. G P S bu büyük bulmacanın sadece bir parçası, bunu unutmayalım. LİDAR'la yeryüzünün üç boyutlu, inanılmaz detaylı haritalarını çıkarıyoruz. İNSAR'la bir volkanın şişip inmediğini ya da bir maden sahasının milim milim nasıl çöktüğünü izliyoruz. Uzaktan algılamayla da gezegenimizin sağlığını kuraklıktan ormansızlaşmaya kadar her şeyi takip ediyoruz. Ama belki de aralarındaki en akıl almaz olanı bir sonraki. Evet, G R A S uydu görüntü tam olarak bunu yapıyor. Gezegenimizin farklı bölgelerindeki yer çekimini o kadar hassas bir şekilde ölçüyor ki, mesela bir bölgedeki yeraltı su seviyesinin azalmasını veya Grönlanda'daki buzulların erimesini kütle kaybından dolayı oluşan o minicik yer çekimi zayıflamasından anlayabiliyor. Bu sanki gezegenimizi devasa hassas bir teraziyle tartmak gibi bir şey. İnanılmaz. Uzayın o akıl almaz derinliklerinden sonra şimdi odağımızı tekrar yere, yani bize, bizim gündelik deneyimimize çevirelim. Ama bu sefer dijital dünyanın merceğinden bakacağız. Biliyorsunuz yüzyıllar boyunca haritacılık özel bilgi ve ekipman gerektiren, yukarıdan aşağıya işleyen bir süreçti. Uzmanlar yapardı, biz de kullanırdık. Ama internet ve mobil teknolojiler her şeyi değiştirdi. Artık hepimiz birer haritacıyız. Gittiğimiz yerleri, çektiğimiz fotoğrafları, yaptığımız yorumları paylaşarak sürekli olarak kolektif, yaşayan bir harita oluşturuyoruz. Bu değişimin en güçlü örneklerinden biri de OpenStreetMap. Düşünün, bir milyondan fazla gönüllü, hiçbir ticari şirketin sahip olamayacağı bir insan gücü bu. Ve bu güçle dünyanın en detaylı haritalarından birini hep birlikte yaratıyorlar. İşte bu, kitlenin gücü. İşte bu kolektif haritalama bizi bir sonraki heyecan verici adıma getiriyor, artırılmış gerçeklik. Bu teknoloji sayesinde artık haritaya sadece uzaktan bakmıyoruz, resmen haritanın içinde yaşıyoruz. Telefonunuzun kamerasıyla baktığınız bir sokağın üzerine restoran yorumları veya tarihi bilgiler yerleşiyor. Yani dijital ve fiziksel dünyalar tamamen iç içe geçiyor. Fakat bu yeni ve güçlü teknolojiler çok kritik bir soruyu da beraberinde getiriyor.
Madem hepimiz sürekli konumumuzu paylaşıyoruz, peki bu verileri kim kontrol ediyor? Daha da önemlisi ne için kullanıyor? İşte modern mekansal verinin en büyük ikilemi tam da bu. Bir yanda bir doğal afeti yönetmek veya ulusal güvenliği sağlamak gibi muazzam faydaları var. Ama öbür yanda da kişisel gizliliğimizin ihlal edilmesi gibi çok ciddi bir potansiyel tehlike taşıyor. Bu dengeyi kurmak önümüzdeki yılların en büyük zorluklarından biri olacak. Ve bu da bizi en baştaki sorumuza geri getiriyor. Ama şimdi çok daha derin bir anlamla. Artık sadece fiziksel bir araziyi değil, dijital bir dünyayı da paylaşıyoruz. Peki, bu yeni dünyanın kurallarını, sınırlarını kim belirleyecek? Haritayı kim yazacak? İşte bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.